Günaydın. Bugün size Dufour dört yüz onu yine Hırvatistan'dan almış olduğumuz, Split'ten almış olduğumuz Dufour dört yüz onu tanıtmak istiyorum. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi bir. Buraya geçen hafta Perşembe günü geldik. Marina Castella. Marina Castella bu arada şu an bomboş. Çünkü charter'a çıktı tekneler. Gördüğünüz gibi bomboş. Biz de teknemizi rahat rahat hazırlıyoruz. Eski isimlerini kazıdık. Yeni ismini taktık. İşte halatlarını kontrol ettik. Motoru kontrol ettik. Uzun süre çalıştırdık. Deneme seyirleri yaptık vesaire. Ve bugün yarın çıkmaya hazırız. Her şeyimiz tamam. Sadece bir evrak işimiz kaldı. Bayrak düşümü. O bayrak düşümünü de yaptıktan sonra, e, çıkacağız ve ülkemize geleceğiz. Şöyle geçelim tekneye. Özellikle bu sabah saatlerini seçmeye çalıştım ki hem ışık güzel olsun hem de ses çok olmasın diye. Şimdi Dufour dört yüz on Grand, Grand Large diye geçiyor bu. Dufour bu teknede gerçekten iyi iş çıkartmış gözüküyor. Hem estetik olarak hem büyüklük olarak. Bayağı büyük bir masa var. Havuzluk geniş. Şu noktada şu arkadan açılan bir tane ayak var. Bu ayak, şöyle açayım size göstereyim. Bu ayak havuzlukta oturduğunuz kanepe gibi olan kısmı, yani portuçun önünü kaldırıyor ve size büyük bir yatma alanı sunuyor. Bu minderleri de şu şekilde öne çektiğinizde, şu şekilde öne çektiğinizde burada yatabiliyorsunuz. Böyle bir ekstrası var. Portuçları bir hayli geniş. Yani bütün yedek depolarımızı, beş altı tane yedek depo aldık. Hepsini şu portuça sığdırabiliyorsunuz. Bir tanesini açayım göstereyim. Bu yataktan dolayı biraz elinizi aşağı içeri sokmanız gerekiyor. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi bir hayli geniş, içe doğru gidiyor. Bütün eşyalarınızı buraya koyabiliyorsunuz. Kamerayı da göstereceğim. Bu kadar büyük portuç olmasına rağmen kamera da, e, dar değil. Yani kırk fit bir tekneye göre çok büyük. Şöyle platformun altında da bir bölüm var. Bayağı bir şey sığıyor oraya, işte merdiven, hortum vesaire. Onu da şuradan direkt kaldırabiliyorsunuz. Yani şunu direkt kaldırabiliyorsunuz. Buraya da erişebiliyorsunuz rahatlıkla. Devam edelim.
Burada bir tane charge splitter var. Tridata elektronikleri buralarda. Şu bölüm, yani havuzluktaki bölüme sırtınızı dayayabiliyorsunuz. Böyle de güzel düşünmüşler. L gelmiyor. Şu minderleri çekeyim. L gelmiyor bu kısım. Sebebi de buranın, yani şuranın açılmasından dolayı. İçeri doğru iki tane pencere gibi bir şey yapmışlar. Bunlar açılan şeyler değil ama kameraları genişletiyor. Şu çok hızlı güverteye de geçeyim. Güverte klasik işte bir kırk fit tekne gibi. Şimdi burada güzel bir şey var. Ee, balon için, daha doğrusu Gennaker için şuraya bir tane bowsprit geliyor. Onun bağlantılarını koymuşlar. Yani şunlar bowsprit bağlantıları. Orada normalde e, depolanıyor. Şurada da sancak tarafında da bir de önde var ondan. Gerçekten takmak istediğinizde hani yanında mesela bir örneği var. Bowsprit normalde şurada e, neta bir şekilde duruyor. İsterseniz de başa takıyorsunuz. Şu şekilde açayım. Açtığınızda baş tarafı direkt zincire ulaşabiliyorsunuz. Irgata ve zincire çok rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Bizde elli metre bir zincir var. Delta çapa var. Z-Spar arması. Ben Z-Spar'ı çok sevmiyorum. Ama Dufour hep onu kullanmış maalesef. Z-Spar'ın bağlantıları biraz zayıf geliyor bana. Light alüminyum ama Dufour'lar hep böyle. Ona yapacak bir şey yok. Ana yelken arabası var. Birçok yeni teknede biliyorsunuz. Artık ana yelken arabasını kaldırdılar maliyetten dolayı. Bunda var Allah'tan. Kicker'ımız. Bumayı yukarı tutmak için. Bimini spreader'ı büyük. Ee, temiz. Yani bu kadar büyük olmasından dolayı da içeride hiç zorluk yaşamıyorsunuz. Yani havuzluk çok büyük. Fakat bimini spread size yeterli alanı sağlıyor. Burada içeri girişte, salona girişte şeffaf bir plexiglass sizi karşılıyor. Şöyle iki tarafında mıknatısla tutturuyorsunuz ve içeri giriyorsunuz. İçeride biz yaşıyoruz dört gündür. Yavaş yavaş tekne de keşfediyorum. Tabii. Burada bir tane şaraplık var. Henüz daha boş. Kocaman, koskocaman bir şaraplık var. Şurada Sularınızı işte bozulmayacak şeyleri koymak için bir alanınız var. Buzdolabının kompresörü bir tane. Fakat iki tane şöyle üstten doldurma bölümü var. Bir bunu açıyorsunuz. Bir de bunu açabiliyorsunuz. Şöyle büyük bir buzdolabı. Aşağı kadar gidiyor bu. Bir tane problem gördük bu buzdolabı ile ilgili. Şu bölümde bir tane soğutucu var. Şu bölümde. Elimize soktuğumda zaten geliyor hani onun şeyi, e, soğukluğu. Oradan damlama yapıyor aşağıya bazen. Dolayısıyla şu bölümde bir tane bez koyduk ki o damlama. E, bu genelde tabi buzdolabı boşken aniden doldurunca oluyor. Kontrol paneli burada. Gayet şık, güzel. Şöyle de bir ufak depolama alanı koymuşlar. Şimdi bu teknenin özelliği şu. Grand Large yanlara falan çok geniş. Mesela bu bir dört yüz kırk dokuz alacağız. dört yüz kırk dokuz enine baktım. Bir de bu dört yüz on enine baktım. dört yüz onun eni sadece iki santim küçük dört yüz kırk dokuzdan. İnanılmaz geniş yani eni. Bir de hani tek cidarlı bir tekne tabii. Direkt şu bölümün dışı yani, e, kabuk var. Kabuğun hemen içi ve dışı arasında işte kaç santimlik bir fark varsa burada o var. Onun dışına hemen, e, erişebiliyorsunuz. İki tane tuvalet var. Bir tanesi salonda. Şöyle buradan giriliyor. Burası bayağı geniş ve güzel bir tuvalet. Bir su tankı da şu bölümün arkasında. Kameralarımızın bir tanesi kıç kamera böyle. Bir hayli geniş. Az önce dedim ya portuçtan, yani portuç büyük olmasına rağmen bu kamera da bayağı büyük. Tek burada, e, anlamadığım nokta şu. Kameranın bu bölümünde bir boşluk yapmışlar. Bu boşluk hiçbir işe yaramıyor gibi geldi bana. Sanki oraya da dönebilirlermiş. Bu arada A C panelini bulamamıştım ben. A C paneli de buradaymış. Yani kıç iskele kabinin içerisindeymiş. Yani görünürde değil. Onu açıp bakmanız gerekiyor. Diğer kameraya da şöyle hızlıca bir göz atalım. Simetriği gayet büyük, geniş bir kamera. Şuralarda falan da gördüğünüz gibi bir saklama alanı koymuşlar. İşte dolaplar vesaire. Fena değil yani. Hatta kırk fit bir tekne için çok çok iyi. Salonu şöyle. Salon gayet geniş. Bu masa inebiliyor aşağı doğru. Bu tarafta gene şık bir tasarım. Ayrıca şunu aşağı indirebiliyorsunuz. Yani kaptan masası aşağı iniyor. Şu beyaz gördüğünüz minderleri de oraya araya koyuyorsunuz. Dolayısıyla burası da büyük bir üçlü koltuk gibi olabiliyor. Mutfağını şöyle bir çekeyim.
Mutfağı da bence gayet geniş ve kullanışlı bir mutfak. Zaten hep saklama alanı şunlar. Karşıda da simetri var. Bu teknede benim beğendiğim bir diğer özellik şu bağlantıların direkt görünebiliyor olması. Birçok teknede, artık yeni teknede bunları görebilmek için bir highline açmanız gerekiyor. Hatta mobilyaları kaldırmanız gerekiyor. Bunda öyle bir şey yok. Baş kamerası. Baş kamerası da şöyle. Şu arka taraftan ırgatın bağlantılarına ulaşıyorsunuz. Yani şu şey açınca, paneli açınca V şeklinde gayet güzel geniş bir yatak. Kendi tuvaleti var. Onu da göstereyim. Kendi tuvaleti var. Şu şekilde. Aydınlatması çok güzel teknenin. Yani birçok yerinden ışık alıyor. Şurada da dolabı var baş kamaranın. Şöyle göstermeye çalışayım. Aydınlatması çok iyi teknenin. Şöyle zaten salonda başa doğru dek salonlarda olan, jano dek salonlarda olan pencereler var. Perdeleri var. İşte lumboz bölümlerinde gayet uzun aydınlatmalar var. Aküler de bu arada şurada, şöyle göstereyim. Bunları da bulamamıştım başta. Akülerde buradan ulaşıyorsunuz. Hem starter aküsü hem servis aküleri kıç kameralardan ulaşılıyor. Yani hem iskele hem sancak kıç kameradan ulaşılabiliyor. Bu teknede elli beş beygirlik bir Volvo Penta var. Bunun standardı normalde kırk beygir. Fakat bunda elli beş beygir takmışlar. Ee, bu elli beş beygir motor bu tekneye gayet iyi götürüyor. Yani normalde şey derler, işte maksimum R P M'e bulun, ondan sonra yüzde yetmiş beş ile gidin. Bu yüzde yetmiş beş yani maksimum R P M diyelim ki üç bin, yüzde yetmiş beş ile gidin. iki bin iki yüz elli ile, iki bin iki yüz elli ile yaklaşık sekiz knot falan yapıyor. Çok dalgalı olmayan ve karşıdan rüzgar olmayan havalarda. Ee, aklıma gelenler bunlar şimdilik. Daha gördükçe, tekneyi test ettikçe devam edeceğim paylaşmaya. Denizciliğini de sevdim teknenin şu ana kadar. Tabii Türkiye'ye gelirken neyle karşılaşacağız bilmiyorum ama şu ana kadar denizciliği güzel. Birkaç kere çıkıp deneme seyri yaptık. Unutmadan şunu da ekleyeyim. Dufour'larda genelde bir tane şey oluyor. Deniz suyu pompası. Şunu açıyorsunuz ve buradan ayakla deniz suyunu pompalıyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Bir de aklıma yine geldi. Birçok yerinde priz var. Mesela kameraların içlerinde priz var. İşte şurada bir tane priz var. Burada bir tane priz var. Her yerde priz koymuşlar. Eleştirdiğim noktalarda mesela A C paneli gidip kameranın içine koymuş. Rahatlıkla erişemiyorsunuz. İşte servis aküleri şu şeyin arkasında, kameralardan erişiyorsunuz. Hidrofor burada. Şu koltuğun minderini kaldırıyorsunuz. Şöyle. Daha şöyle göstereyim. Hidrofor burada. İki tane su tankı var bu arada. Tam bilmiyorum kapasitelerini, bakmak lazım. İşte vanayla ayırıyorsunuz. Önü veya arkayı kullanıyorsunuz.
Bu tekneyi bir hafta içinde, bir hafta on gün içerisinde Türkiye'ye getireceğiz. Ee, isteyenler, Çeşme'de olacak bu tekne. İsteyenler gelip görebilirler. Dufour dört yüz onu merak edenler. Yaklaşık işte bir hafta on gün Çeşme'de olacak. Görüşmek üzere.